Hepinize selamlar beyler bayanalar, merdivenden kaynar ve bugün sizlerle Troll Quest'in 3. bölümüne karşınızdayım. Eğer daha çok istiyorsanız like tuşuna basabilirsiniz. Hemen başlayalım. Oy. Star Game. Bu bunu çalmış. Anam öldük lan. Hop. Ohola ya oğlum. Dur. <laughs> Çekince şey alıyormuş. Ha, patladık. Ne patladık? Basılı mı tutacağız? Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine basılı tutuyoruz olmuyor. Bu ne? Menüye tıklıyor. <laughs> Menüye tıklayınca. Ha, elma. İster misin? Ah. Bizden bir şey. Kadın. Elma istediğin attık yavrum ben. Elma. <laughs> Bu ne? Ha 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 ya, çok komik. Gülme lan. Anam. Aha. Lan bu nedir zor. Ya abi çok zor bu. Aha girdik lan direkt. Şöyle kaşlarımız çarpsa bir şey olmuyor. Şimdi. Abi bunu yapanın beynini osuruyor. Yaptım. O proyum. Dur dur. Ne oldu lan? <laughs> Direkt atladım valla. Öldük. Ne lazım bize? Aha. <laughs> Kurtulduk. Şişe geldi. Vurma abi. Abi vurma. Tamam vurabilirsin. <laughs> Uyuma lan kalk. Kalk. Ah. Oha şey gibi uzadım maşallah. Onu mu kaldırsak? Kalk. Kalk. Oba böyle bir şey oluyor mu? Yok. Şimdi bunu Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu buradan neredesin? Bir şey abi bir şey yok bacağının. Tutup çekiyor ne de yok. Böyle de yok. Ne yapacağız? Ağacı mı çekeceğiz? Ne yapacağız? Fakat şimdi ne yapacağız? Bilmem. Allah. Ya işler karıştı pampa. 8'e geldik onca yardım edin. Bak. Ağacın orada bir şeyler var mı? Ağacın orada da bir şeyler yok. Ana. Kalksana oğlum ya. Uyuma. Uyusun ha. Bırakın uyusun. Aha. <laughs> Korktum lan. Bu ne? Hiç bastım. Aha telefon numarası. 3 3 3 22 22 11 11. Ne deneyeceğiz? Ha. Rastgele sıkıyorum vallahi. Ya da ne yapacağız? Şöyle bir gez. Dikkatli. C. Bunu indirip şurada arada bir şey olması gerek. İşte 30 3 3 2 2 11 11. Oğlum ne gerekiyor? Ah. <laughs> Allah bulamam ben bunu. Şurada bir şey olması gerekiyor. Ne? Adet level 11'deyiz. Ama bize bunu troll mü şeysi, dur bir dakika. T R R R R R neredesin? R R R R R yok hocam. R A buldum. T R O O O O. Ay yanlış yaptım, bekle. Bir dakika yaptım yapacağım, dur. Şimdi T R O O L L L. Bak ben dur troll yazacağız demiştim yani.
Aha. Hıyar çıkacak. Milleti kandırıyorsunuz. Ben bu bebe ne yapacağız şimdi? Bunu aç, bunu aç. Şimdi böyle bir bakalım. Etrafta ne yok ne var. Lan bok çıksın, ne oluyor? Nereden bunu ne yapacağız? Şöyle ya gene bir ne? Aha orada bir şey vardı, durun. Bir şey çıktı da. Bak geldik, sonra ne yapacağız? Sana tıklamıyorum. Şimdi neye tıklayacağız? Hakem bize yardım etsen diyor. Bunu açınca bok çıkıyor. Hani niye bok çıkıyor? Allah. Of arkadaşlar, buna bir bakıp geliyorum. Görüşürüz. Takipte kalın. Bakıp geliyorum. Hemen geliyorum. Bekleyin. Arkadaşlar tekrar geldim. Allah belanızı vermesin. Ah. Sokarım troll oyununa ya. Büyüdü. Bir daha büyüt. Aha bir daha büyüt. Tamam, ben o elimi seviyorum. Dur bir dakika. Yok pardon. Bunu dök. Bak. Buldum. Ya al. Ha? Kes gitsin ya ama. Aha <laughs> üstüne düştü. Ya ne diyorsun gerizekalı gerizekalı konuşuyorsun. Uya. Köklerden sıkmamız. İtince şöyle. Aha. Bir tane bırak. İt oğlum onu. İtsene. Vur kaç, vur kaç. Gel kaç yapıyorum ya. Gel kaç da onu. Aha. Ya git lan. Yere git. La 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 diyene. Aha bu kim lan? Bu neymiş?
Çalıştı, yaptı. Gerizek. Ağzını mal oraya de sokmayın. <laughs> Çevir, çevir, çevir. Duvarlardan bir şey çıkıyor. Oha. Başka. Böyle yapsak gene olmuyor. Ne yapmamız lazım? Yürüyen uçak. Abi buldum hepsini. Bir yerde bir gizli bir şey vardı. Haydi hayırlısı. Ah. Düt düt ya, düt ya. Niye olmuyorsunuz, asabımı bozuyorsunuz? Abicim. Bakıyorum şöyle, hiçbir şey yok. Buna da baksam geçsem. <laughs> Arkadaşlar buna da bakayım. Beyler böyle oyun olmaz olsun. Biz sabahtan beri tıklıyor yani bir şeyleri anlatamıyorum ki. Kafana düş kafana git. Hı, tık tık ya. Tık tık ya. Aha. Bu ne lan? Dangalak dangalak konuşuyorlar. <laughs> Ya gerize basıyorum. Basıyorum abicim. Bas. Basmayayım mı? Dur buldum. Bekleyin şöyle. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Abi ne yapayım, basmayayım da. Şöyle. Bunları basınca ne oluyor ki?
Kapatayım. Bir şeyler yapayım, ne yapayım? Ne vereyim abime yani? Hani şurada böyle bir şey vardır yani. Ha, uydu. Uyduda sıkıntı var beyler. Şeyde değil. Uyduya tıklıyorum ama. Ama uydu. Ne şu kabloları mı yapayım? Ta o kabloları yapıyoruz ya. Virem ettim. Virem oyun beni. 13 dakika oldu hayvan oyun. Buradan bir şey yapacağız da. Ne yapacağız? Kapatma düğmesine basıyorum ediyorum. Bir şeyler yok abi. Buna basıyorum. Beni restart dedim yani. Abicim bir bekleyin, ben bunu bir... Beyler yapacakları oyuna tüküreyim. Dur bekleyin bir dakika, yanlış oldu bu. Şöyleymiş bakın. Oynamak isteyenlere bak, böyle değil. Ah. Ah, sonra diyor. Gelir oyun. Oyunlar niye gel? Ve bunu ne yapacağız? Bak. Dişi şey. Bu. Bakışlar. Eline tıklıyorum. Panonun. Panonun her yerine tıklıyorum, yok. Bura var. Bura var. Saçı var. Sonra tüyüsü var. Kolu öyle. Level 20 yazıyor <laughs> burada. Oğlum ne yapayım, neye bakayım? Şöyle yavaş yavaş tıkla. Çerçeve bakayım şöyle. Şurası var. Şöyle aynı. Şu saç da aynı. Kafa alanlığı da aynı. Ne farklı abi? Zorlanıyorum bak. Aha bir şey çıkmış. Şuralara bak. Hakan bulamadım. Bulamadım. Bekleyin, buna da bakıyorum. Bunu kimse bulamazdı. Bakın. Bunu şey yapsanız bile bulamazsınız. Ah işte. Ah.
Ama bunu kaçırdı şimdi de. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer daha çok bundan gelmesini istiyorsanız like tuşuna basmayı unutmayın. Sevmediyseniz de dislike tuşuna basabilirsiniz. Yeni serimizi isteyenler yorumlara belirtebilir. Bu seriden o seriyi çek falan filan diyebilir. Neyse çok konuştum. Zamanınızda almayayım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.